Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere çok sağlıklı ve bir o kadar da hafif harika bir lezzet sunacağım. Birazdan cevizli hafif lezzetler serimizin tariflerinden biri olan chialı cevizli kup yapacağız. Bu tarifimiz 2 kişilik bir tarif. 4 yemek kaşığı kadar yoğurt kullanacağız. 2 yemek kaşığı kadar chia kullanacağız. Biliyorsunuz ki chia şu an çok popüler ve çok revaçta olan bir besin. Taze nane yaprakları kullanacağız süslemek için. Bir tane kivi kullanacağız tarifimizin C vitamini ihtiyacını ve içeriğini arttırmak için. Ve kranberi kullanacağız. Kranberi özellikle antioksidan kaynağı ve sağlığınız için gerçekten çok önemli. Yine şu an çok popüler olan bir meyve. Ve tabii ki ceviz kullanacağız. 2 tane tam ceviz kullanacağız. Böylece tarifimizin içerisindeki bitkisel omega 3'ü de arttırmış olacağız. İsterseniz tarife geçelim. Evet, öncelikle tarifimize yoğurdumuzu ve chia'mızı karıştırarak başlayabiliriz. 4 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz vardı. Bu kaseye alıyorum. İsterseniz bir su bardağı da kullanabilirsiniz. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar chia'mı koyacağım. Chia tohumu yoğurtta, sütte, probiyotik yoğurtta veya kefirde kullanabileceğiniz, özellikle bu tarifte gerçekten çok keyifli olabilecek bir besin. Şimdi ben bu karışımı buzdolabında ortalama 2 saat kadar bekleteceğim ve arkasından tarifimize devam edeceğiz. Ben chia'mı daha hızlı olsun diye birazcık buzlukta bekletmiştim. Ama aslında umduğumdan daha çok donmuş. Fakat hoşuma gitti bu durum çünkü dondurma ihtiyacını da karşılayabilecek, özellikle yaz aylarında, sıcaklarda daha çok keyifle tüketebileceğimiz bir tatlı haline gelmiş. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Kabımıza koyalım. Evet, içine meyvelerimizden koyacağız. Kranberiyi koyacağız. Kranberi özellikle C vitamini ve antioksidan içeriği yüksek olduğu için sağlık açısından gerçekten tüketilmesi gereken özel bir meyve. Son zamanlarda yine çok revaçta, rahatlıkla bulabileceğimiz bir kuru meyve. Öğünlerde, kahvaltılarda, salatalarımızın içerisine, yemeklerimizin içine aslında pek çok şeye çok yakışan güzel bir meyve gerçekten. Renk olarak da çok keyifli bir renk katıyor. Tabii ki de cevizlerimiz. Ben cevizleri bütün halinde tüketmeyi de seviyorum. Evet, kupumuz hazır. Rengarenk, içerisinde bol C vitamini, antioksidan olan, tatlı ihtiyacımızı çok güzel bir şekilde karşılayan ve sadece 150 kalori enerji içeren çok keyifli bir kup oldu. İçerisindeki ceviz dolayısıyla da bitkisel omega 3'ü oldukça yüksek olan, çocukların rahatlıkla tüketebileceği bir besin haline geldi. Özellikle bilişsel fonksiyon için ceviz gerçekten çok faydalı. Çocuklarınıza bu kupu afiyetle tükettirebilirsiniz. Afiyet olsun.